Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerimlerin arka tarafında bulunan bir tecvid e, kuralını inşallah okuyacağız, mana vereceğiz. Alamatul vakfi, vakıf, durak alametleri, işaretleri demek. Evet. Secavend durakları da diyebiliriz. Ee, İ'lem bil, emir, sen bil. Eyyühet tali, tali demek Kur'an okuyucusu demek. Ey Kur'an okuyucusu sen bil. Ee, okuyucu da neyi okuyucu? Lil Kur'anil azimi. Buradaki li harfi ceri taliye müteallık. O yüce büyük olan Kur'an'ı okuyan, tali eden, yani okuyan, tilavet eden diyelim. Kimse sen bil. Daha neyi yüce olan Kur'an'ı okuyan o, vel Furkanil Hakimi, Kur'anil Azim üzerine atıf, vav atıf harfi. Vel Furkan, Furkan Kur'an-ı Kerim'in başka bir adı, hakla batılı birbirinden ayıran demek. El Hakim yani içinde bulunan her şey bir hikmet, hikmete dayalı. Yani içindeki ayetlerin hepsi hikmetli. Yani hikmetli olan, hakla batılı birbirinden ayıran yüce Kur'an'ı okuyan, e, tilavet eden ey kimse bil ki enne muhakkak ki min alamatil vakfi, e, vakıf alametlerindendir. Ne? Ya da vakıf alametlerinin mini bazıya yaparsak bir kısmındandır. Onlardan bir tanesidir. Ne? Mim, mim harfi. Alametun, bu mim harfi. Alametun bir alamettir. Ne üzerine alamet? Ne alamet? Ala harfi ceriyle kullanılıyor. Ala luzumil vakfi vel luzumi. Evet. Şimdi diyorum e, vakfın e, gerekliliği, lüzum gereklilik demek. Vakfın gerekliliği üzerine bir alamettir. Mim harfi ceri. Yani burada durulması gerekiyor. Peki vel lüzumu, buradaki gereklilik e, ıstılahiyyun diyor. Buradaki gereklilik ıstılahidir. La şer'iyyun, şer'i değildir. Yani e, şer'en, dinen burada durmak farzdır. Durmamak haramdır. Bu şer'i değil. Istılahi, tamamen tecvid kurallarıyla ilgili bir ıstılah terimidir. Dini bir terim değildir. Ne gibi? Keluzumil vakfi ala illallahu, illallah üzerinde vakfetmenin gerekliliği gibi. Neredeki bu illallah lafzı da fi kavlihi teala, Allahu Teala yüce olan Allahu Teala'nın şu sözündeki ve ma ya'lemu te'vilehu illallah. Evet. Bu ayet-i kerimede burada Allah lafzında mim duracağı vardır. Allah lafzında mim duracağı var. Ve ma ya'lemu bilemez te'vilehu, onun tevilini, o ayetlerin tevilini illa ancak bilir kim? Allahu, Allah bilir. Yalnızca Allah bilir. Burada durulur. Tabi buradaki durmak Nedir? Istilahidir, şer'i değildir. Yani dinen bir gereklilik değildir. Feyakifu durur ettali, okuyan, tilavet eden kimse burada durur. Sümme sonra yebtedi'u başlar. Nereden başlar? Verrasihune fil ilmi. Buradan başlar. Yani illallah kelimesinden sonra gelen verrasihune kelimesinden sonra başlar. Bir daha geri alma, geri dönmesine gerek yok. Allah lafzından sonraki gelen verrasihundan devam eder. Evet, da harfi, D harfi alametün, bu alamettir. Alel vakfil mutlaki. Mutlak vakıf üzerine. Vakfı mutlak diyoruz zaten D harfine. Ya mutlak olarak vakıf. Herhangi bir şekilde kayıtlanmamış. Mutlak demek kayıt altına alınmamış. El mücerredi soyutlanmış. Neden? Anil lüzumi vel cevazi. Yani mutlak olarak durmak gerekir veya mutlak olarak geçmek gerekir. Bu ikisinden de soyutlanmış bir vakıftır. Yani kendisinde ne e, mutlak olarak durmanın e, olması söz konudur, söz konusudur. Ne de mutlak olarak geçmenin olması söz konusudur. Yani mutlak olarak vakıf yapılabilir. Vakfı mutlak denir yani. Hem lüzumdan, gereklilikten hem de cevazdan, caizlikten, yani geçişten e, tecrid edilmiş, arındırılmış demek. Evet, cim harfi alametün bir alamettir. Ala cevazil vakfi, vakfın vakfın caizliği üzerine bir alamettir. Yani vakfın dur, durmanın caiz olması üzerine bir alamettir. Daha ve tahyiri beynel vakfi vel vasli. Hem durma hem de geçme arasında muhayyer kalma, yani serbest kalma üzerine bir alamettir. Yani burada cimde olan kimse hem geçebilir hem durabilir. Yani hem durma caizdir hem de geçme durma arasında tercih seçeneği vardır. Lakinnel vakfe, lakin innenin kardeşlerinden ismini nasb etmiş el vakfe. Lakin vakıf evla evladır, durmak evladır. Sad harfi. Alametur ruhsati, ruhsat alameti. Fe izâ dâke, daraldığı zaman nefsü't tali, e, tilavet edenin nefsi daraldığı zaman yakifu durar, burada durar. Yani satta durur. Sümme sonra la yu'idu, bir daha iade etmez. Yani durduktan sonra bir daha geriden almaz. Ve yebtedi'u başlar mimma ba'dehu, durduktan sonraki kelimeden sonra başlar. O ayetten sonra başlar, devam eder. Mimma ba'deha. Bir daha geriden almasına gerek yok. Z harfi alametul cevazi vel vasl. Heh. Alametul cevaz. Z harfi cevaz, yani ee, Vakfın caiz olduğuna e, alamettir. Vel vaslu, vasıl ise evla minel vakfi. Yani vasletmek, burada z'de durmamak, geçmek durmaktan daha evladır. Daha faziletlidir. Geçiş z'de daha evladır, faziletlidir. Evet. Lam harfi alametun bir alamettir. Ne üzerine? Ala ademi cevazil vakfi. Vakfın caiz olmaması üzerine bir alamettir. Yani lamda durulmaz. Ve ma'naha, bunun manası ne demek yani? Bunun manası ne demek? La takif, e, durma demek. La'nın manası şu demek. La takif, sakın ha burada durma. Fe innel ma'na, çünkü mana e, gayru tamin, e, mana tam değildir. Bu lamda durduğun zaman mana tam olmaz. Velev şayet vakafe durursa bihasebi zarureti, yani zaruretten oldu ki nefesi yetmedi, mecbur kaldı, orada durdu. Yu'idul kelimetel mevkufete, vakfedilen kelimeyi tekrar iade eder. Yani durduğu kelimeyi geriden okur. El mevkufete aleyha, üzerinde durulan, üzerinde durduğu kelimeyi tekrar iade eder. Yani geriden alır. Ve izâ kânet la, bu la olur ise fi muntehel ayeti, ayetin sonunda gelirse, bazen de la'lar ayetlerin sonunda geliyor. Feyakifu, durur, sümme sonra la yu'iduha, sonra onu iade etmez. Yani la'lar eğer ayet sonlarında olursa orada durabilir, bir daha geriden almasına gerek yok. Ama ayet ortasında olursa o zaman geriden almasına gerek var. Evet. Kaf harfi alametul vasli, vasıl alametidir. Yani geçiş, yani bu kafı gördün mü geç demek. Durma orada. İnde ekseril kurra'i, kurraların çoğusunun katında böyledir. Ve yecuzul vakfu, vakıf ise caizdir, durulabilir. Yani hem durulabilir hem geçilebilir. Kif. Kif zaten emrun, bir emirdir. Minel vakfi, vakf kökünden bir emirdir. Kif dur demek. Ve ma'naha, bunun manası kif dur. Vakfeten latifeten, latif bir şekilde, ince bir şekilde, nezaketli bir şekilde duruş yap. Hada bu alametun bir alamettir ne üzerine? Ala ennel vakfe, muhakkak ki vakıf evla minel masli. Burada vakfetmek, kıfın olduğu yerde vakıf yapmak, durmak, vasıl edip yani geçmekten daha evladır. İşareten, şuna işaretle, ila enne fil vakfi, muhakkak ki vakıfta vardır. Ne vardır? Faideten, bir faide vardır. Nerede? Fil mana, manada. Yani vakıf yapmakta mana hususunda bir faide vardır. Ondan dolayı kıfta dur. Faideten innenin ismi.
Ayn harfi alametün bir alamettir. Aler rükû'i, rükû üzerine bir alamettir. Yani şunu kastediyor. İn kânel kâri'u, şayet okuyucu olursa, fis salati namazda olursa okuyucu, ve erade ve isterse, en yerke'a rükû etmeyi isterse, fel münasibu münasip olan, lehu o kariye okuyucuya münasip olan, en yerke'a rükû yapmasıdır. Fi tilkel alameti bu alametin olduğu yerde rükû yapmasıdır. Lienneha çünkü bu alametin olduğu yer işaretün işarettir ila temamil kıssati kıssanın tamam olmasına vel mev'izati mev'izenin sohbetin tamam olmasına bir işarettir. Rükû alametidir ayın. Üç nokta peş peşe üç nokta. Muanika e, alameti, muanika durağı. Hadihin noktatu selâsetu bu üç nokta işaretün işarettir ila vukufil muanikati muanaka vakfına işarettir. Muanaka unuk boyundan geliyor. Yani karşılıklı boyun boyuna sarılma, sarmaş durmaş olma, yan yana beraber peş peşe geldikleri için bu mana verilmiş. Vettali tilavet eden okuyan kimse İza vakafe durduğu zaman fin noktatil ula birinci noktada durduğu zaman la yakifu durmaz fi saniyeti ikinci üç noktada durmaz. Ve izâ lem yakif durmadığı zaman fil ula birinci üç noktada durmadığı zaman vakafe durur fin noktati fin nuk fin nukati saniyeti noktati demeyelim, nukat yanlış okumayalım. Nokta bir nokta demek, nukad noktalar demek. Vakafe durur fin nukati saniyeti ikinci üç noktada durur. Niçin? Liyesihhal ma'nel maksudu maksud kastedilen mana sahih olsun diye. Yani birincisinde durulursa ikincisinde durulmaz, birincisinde durulmazsa ikincisinde durulur. Ve izâ vakafe fi kileyhima ikisinde de durursa eğer, üç, iki, üç noktada durursa, iki vakıfta da durulursa eğer, la yetimmul ma'na mana tam olmaz. Fahfazha bunları ezberle, bunları bil diyor. Evet, kısaca böyle vakıfları bize anlatmış oldu. Rabbim Kur'an-ı Kerim'i tecvidine, kıraatına göre okuyabilmeyi bizlere nasip eylesin. Kur'an'ın şefaatini hak edebilen kullarından eylesin. Manasını da anlayan kullarından eylesin. Evet değerli kardeşlerim, kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı, çevremize duyurmayı unutmayalım.